Dünyada en sevdiğim şehir İstanbul. Bu sözler dünyaca ünlü yazar Dan Brown'a ait. Türk okuyucularıyla canlı yayında buluşan Brown, İstanbul'un yanı sıra yeni kitabından, kütüphanesinden ve pandemi sürecinden de bahsetti.
Da Vinci Şifresi ve Cehennem gibi romanlarla hem dünyada hem de ülkemizde çok satan yazarlar arasında bulunan Dan Brown, Türkiye'deki okuyucularıyla canlı yayında bir araya geldi. İlk soru, tüm dünyanın içinden geçtiği pandemi süreciyle nasıl baş ettiği üzerineydi.
Wonderful parents. When I was a little kid, we didn't have a TV.
Ben hep iyimser biri oldum.
My parents didn't want to have a TV, and they on purpose.
Dünya tepetaklak oldu, evet, ama ben keyfimi hep iyi tutmaya çalışıyorum.
So I spent my time listening to their classical music collection and reading Dr.
Ailemden öyle öğrendim. Ben büyürken klasik müzik dinlerdim ve çocuk kitapları okurdum.
Seuss books, the children's books by Dr. Seuss.
İyi hissetmek için iyi şeyler yapmaya çalıştım.
And those are some of my fondest memories. And I had a very, very pleasant, optimistic childhood.
Pandemide ayakta kalmak benim için zor olmadı.
This is not that different for me.
Çünkü biz yazarlar saatlerce evde kalıp çalışmak zorundayız.
Novelists are lucky when it comes to COVID because we're very used to working at home, being alone.
Bundan önce araştırmalarım için çok seyahat ederdim.
So the real challenge has been that I travel a lot for research.
Artık onu yapamıyorum bu dönemde. Evde kaldığım süreçte yemek yapmayı öğrendim.
And
Professor Langdon, we need your help. 3 days ago, a man killed himself.
Dan Brown, ünlü roman karakteri simge bilimci Robert Langdon'ın maceralarının devam edeceğinin müjdesini de verdi.
We think it was part of something not clear. There was a package inside.
we generally come down and there are presents under our Christmas tree.
Hikaye bu kez biraz farklı.
That's generally how we do it.
Langdon'ın daha önceki kitaplarında yer alan bir karakterle 3 senedir ilişkisi var.
But in our house, you'd come down, there were no presents. There was just a code or a riddle or a puzzle that you had to solve, and it would maybe send you to the kitchen.
Kitabın araştırma sürecini pandemiden önce seyahatlerle yapmıştım. Şimdi her sabah 4'te yazı odamda yeni kitabı yazıyorum.
And you go to the kitchen, you look in the refrigerator, and there's another code.
Kitaplarımı film olarak görmek oldukça ilginç olabiliyor.
And maybe it sends you out to the garage, looking all over until finally it tells you where your presents are.
Kitapta birçok şeyi çok daha fazla detaylı anlatma şansım oluyor.
And so codes and treasure hunts were always a lot of fun.
Filmlerde ise biraz daha hızlı işlenebiliyor.
Eski Bizans başkentinde akşam olmuştu. Marmara Denizi'nin kıyısında yanan ışıklarla birlikte camiler ve ince minarelerden oluşan şehir silüeti aydınlandı. Akşam namazı vaktiydi ve şehirdeki hoparlörlerden ibadet çağrısı yapan ezan sesleri yankılanıyordu. Bu satırlar Brown'un 2016'da yayımlanan Cehennem isimli romanından. Romanında İstanbul'dan ve Ayasofya'dan çokça bahseden yazar, İstanbul'un neden en sevdiği şehir olduğunu da açıkladı.
It's the only place that's been the capital of three empires.
İstanbul iki kıtayı birbirine bağlayan, 3 imparatorluğa başkentlik yapmış, içinde Ayasofya'yı barındıran müthiş bir şehir.
It is this bridge between East and West. It's spectacularly beautiful. And the other thing, I mean, I'm a little biased because the family that publishes my books at Altın Kitaplar are just the most wonderful people.
Yayımcımın rehberliğinde İstanbul'da müthiş zaman geçirdim. İstanbul'da harika bir mutfak, sanat ve tarih var. Bu nedenle benim için çok özel. Bana dünyada en sevdiğin şehir neresi diye sorduklarında hala İstanbul diyorum.
And we just had such a fun time the weekend I was in Istanbul.
Dan Brown'un Türkiye'deki okuyucularına bir de sürprizi vardı. Brown, kütüphanesinde gizli bir bölmede bulunan 5 yaşındayken yazdığı ilk hikayesi Zürafa, Domuz ve Yanan Pantolonları ilk kez paylaştı.
You see?